Bunu mu şurada? Şu makasını ver de şunları bir keseyim Gizem ben.
Hani bana kahve ya? Vallahi böyle değil, hedef, hedefe kadar bana bir şurada TikTok gül gelmez oldu ya.
Niye çekiyorsun diye sordunuz.
Ne oldu yeğenime ya?
Ben de gösterdim arkadaşlar. Söyledim yani.
Yeğenim kurdu.
Ya kusura bakmayın yani.
<laughs> Gülayşe abla hoş geldin.
Hem soruyorsunuz hem şey yapıyorsunuz.
Ne?
Gülayşe abla annem oraya mı gidip geliyor?
Yani hem soruyorlar. O bıyıklarını bir düzelt, ağzına gir.
Şu hedefimizden bir tane daha tamamlayalım.
Kesmeyeceğim. Kesmeyeceğim. Havanur nerede? Burada bulaşık yıkıyor.
Oyuncak bebek ne kadar sürede yapıyorsun? Şu an e, oyuncak bebek sipariş etmiyorum.
Gösterin bak.
Çanta yaptığım için
Bulaşık yıkıyor. Murat E Y T'den emekli olmuş, helal sana. Olduğum emekliyim ben.
Katlaya söyle. Katliye mi? Katliye kim bu? Halanın mı? Ana kız sen katliye yaptı. Katliye bulaşıkları yıka sonra <laughs> kahve yap.
O ne? Kalk da yap.
Tatil yok mu? Var Makbule, tatil var. Aha bak havan orada bulaşık yıkıyor.
Katya.
Beğenemedim mi canım?
Katya. Katya.
Yeniçeri ne la?
O anne. Yeniçeri ne? Ne yiyeceksin ya?
Ne bileyim.
Niye annem hiçbir şey yemedi? Hani yani? Yazın derken ben zaten şu an yazın, yazdayız ama bana tarif bana tarif verirsen dur.
Sen kıştasın herhalde.
Yeniçeri ne la?
Ee, hangi ay? iki bin yirmi üçte mi geleceksin? iki bin yirmi dörtte mi?
Biri de buraya kalkmış yazmış Yeniçeri'yi bilmiyor cahal diye.
Ağustos'ta. Hmm.
Cahal.
Temmuz, Ağustos. İsteyeceğin oyuncağı da var ya.
Cahal Yeniçeri. Oğlum Yeniçeri ne la?
Eğer istersen. Ee, ama şöyle söyleyeyim. E, ödemesini almadan oyuncağa başlamam. Çünkü oyuncaklarda ben çok sıkıntı yaşadım. Ve e, genellikle de hep yurt dışıyla yaşadım sorunu.